Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Arkadaşlar oyunumuzun adı Bullet Echo. Ee, ben de yeni başlıyorum oyuna. Yani hemen başlayalım. Arkadaşlar burada böyle açılmamış karakterler var gördüğünüz gibi. Böyle isimleri falan değişik. Ben daha hiçbirini açmadım. Sadece bu var. İz sürücü. E zaten ilk o veriliyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. O kutu. Ay, görevlerimiz beş oyun oyna, altı kez oyna, bir savaşta yetmiş mermi ateşle. Tamam. Daha ilk yerler olduğu için basit arkadaşlar. Arkadaşlar adım Colette gördüğünüz gibi. Brawl Stars'tan kalma. Her yerde Colette'in varlığını sürdürüyorum. O arkadaşımız güçlü biri çıktı. Şöyle mermi alalım. Evet. Aha giysi. Aha adam. Evet öldürdüm. Gene öldürdüm. Değişik bir oyun. Karanlık göremiyorum fazla. Aha. Canım çok az. İyileşmem gerek. Hah, iyileşelim. Tamam, süper. Buradaki bunların anlamını pek bilmiyorum ama yine de alıyorum. Mermim yok. Şimdi gel. Tamamdır. Kırmızı alandan uzak durmamız gerek. Kim vurdu? Evet. Canımız ama çok az. Evet, galibiyet. Çok iyi.
Kaç takım? beş, altı, yedi, altı takım var. Arkadaşlık isteği gönderelim mi? Yok. Tanımıyoruz. Bu ne? Seviye. Oo. Karakter çıkmadı. Brawl Stars'a benziyor azıcık. Yeni oynayalım. Güzel bir oyun bence. Duyma alanı, ay okuyamadım. Üç kişiyiz. Biz en baştakiyiz. Sık sık sık. Au, benim şeyim yok ama. Nerede? Tamamdır. Kurtar. Ne oldu? Ha, kurtarayım derken onlar burada. Tamam, çok iyi. Can lazım bana çabuk. Tamam. Arkadaşım gene öldü. Bir kere tamam. Tamam, ben ölürüm. Ya senin yüzünden öldüm ya. Benimki ne yapıyor? Sürekli ölüyor. Çok kötü oynadı. Bir de bir kişi daha vardı. Nerede o? O eksiye düştük galiba. İkinci olmuşuz, o kadar da bir şey yok. İyice bilgi aldıktan sonra. O üçümüz de aynı karakteriz. Bu sefer hiç arkadaşlarımı kurtarmayacağım. Üçümüz de iz sürücüyüz. İz sürücü, iz sürücü. Bu ne? Çatı üyesi iz sürücü. Galiba kostüm aynı. Hemen arkadaşlarım niye oradan başladı?
Gidebilir miyim? Gidemiyor muyum? Niye? Ne kadar saçma. Sen git, ben bunu alayım. Şurada biri var. Tamam. Sarı yerler güvenli bölgeleri gösteriyormuş. Hiç önüme adam çıkmıyor. Şurada mor bir şey var. Oraya gideceğim. Bu ne? İlerliyorum. Aha. Yeni yerler. <gasps> Hayır. Arkamdan geldiler. Arkadaşım nerede? Öldüm ki ben. Acaba bu... Yok. Gelmezler. Evet arkadaşlar, bugünlük videom buraya kadardı. Şimdilik hoşça kalın. Ya biraz daha göstereyim, ondan sonra kapatırım videoyu. Oo, bir şey daha oldu. Topla. Yükseltelim. beş yüz. Tamam. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Bugünlük videom buraya kadardı. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan diyorum. Bay bay.